Merhabalar değerli Has Haber takipçilerimiz. Şu an yanımızda ülkemizin tanıdığı, dünyanın tanıdığı diyelim, Ulak belgeseli ve Doğadaki İnsan belgeselinin sunucusu, değerli sunucusu Serdar Kılıç'la beraberiz efendim.
Merhaba bütün Nallıhanlı arkadaşlar. Hepinize selam ve sevgiler. Ben bu yolu, Ankara'ya eski yolunu daha doğrusu uzun zamandır kullanıyorum. Arada gelirim İnan, ismini de verelim, İnan Restoran. Tanıdığımız birileri. Yemeklerini yeriz, selamlarımızı veririz aç değilsek de. Gideriz, uğradığımız birkaç esnaf var. Nallıhan'ı ilçesini, köylerini, bazı köylerini de biliyoruz iyi. İnsanlarını seviyorum. Memleketimizin her yeri güzel ama burada özel anılarım, hikayelerim var.
Evet.
Burada arada geçip uğramaktan da memnuniyet duyuyorum.
Biz de çok memnun olduk sizin burada olduğunuzdan. Nallıhan Has Haber izleyicilerine buradan bir mesaj verebilir misiniz efendim?
Tabii ki yani memleketinize güzel çalışarak, iş yaparak, kendinizi geliştirerek sahip çıkın. Herkesin memleketi bizim memleketimiz sonuçta. Hep beraber sahip çıkacağız inşallah güzel değerlerimizle birlikte. Hem üreteceğiz, hem yiyeceğiz, hem yedireceğiz.
Evet.
Hem de kıymetli izler, işler yapıp bırakacağız arkamızda inşallah.
Peki efendim, Nallıhan'da bir program, belgesel çekmeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz aslında şimdi onun için de geldik. Bir ön gözlem, özlem bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki düşünüyoruz. Coğrafyası güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Hepinize selam ve sevgiler. Allah'a emanet olun.
Vaktinizi aldık efendim.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.